Altın Elbiseli Adam'da senelerdir bizden hep uzak doğu yapımı böyle uygun fiyatlı minik pratik motosikletler istediniz. Biz de bekledik bekledik ve sonunda aradığımızı bulduk. İşte şu anda 2016 fiyatı 4000 TL olan SkyTeam'in en küçüğü Bubbly 125 cc 4 vites. Elimizdeki motosiklet aslında 1960'larda 70'lerde Honda'nın bütün dünyaya sunduğu bir motosiklet kavramı. O işte monkey bike, maymun motosiklet, küçük katlanan böyle gidonlar, işte 4 vites basit. 125 cc'lik bir tane bloğu var ama eskiden Honda'nın yaptığında 50'lik, 100'lük gibi alternatifler de vardı. Buna birazcık büyük bir blok takmışlar. Bu yatık 125 cc'lik 4 zamanlı nispeten sağlam çalışan, güvenli çalışan, rüştünü ispat etmiş olan bu bloğu takmışlar. Bu güzel. Bir de yan tarafta Yamaha Chappie'ye gönderme yapan bir egzozu var. SkyTeam yazıyor üzerinde. Sağ tarafında egzozu. Bütün bu tatavayı da Uludağ'da oteller bölgesinden yapıyoruz bu çekimi de. Buradan anlatacağız size. Bugün burada süreceğiz bunu. Bir motosikletten, basit bir motosikletten ne beklersin abi? Gitsin dursun, okey. Az yaksın. Yeni zamanda çok önemli. O da var. Ama biraz yavaş gidiyor. Dönsün kısmı biraz mataralı. Çünkü üzerinde dişli lastikler var ve bu lastiklerle, özellikle bu hani Çin malı lastikleriyle maalesef asfaltta çok iyi tutuş olmuyor. Hele biraz ıslandı mıydı o tırnakların üzerinde giderken fit diye kayabiliyor. Hala dönüyordu. Şasi ve genel görüntü bu Japonların zamanında ürettiği, işte Honda'nın da ürettiği, Yamaha'nın da ürettiği, hem Yamaha'nın Chappie'sinde olan hem de Honda'nın o Monkey'sinde olan özellikler, işte sökülen açılan gidonlar katlanıyor böyle kulağını düşüren eşek gibi. O kulakları aşağı alıyorsun gidonu, istediğin yere sokuyorsun. Biz arabanın bagajında getirdik bunu Uludağ'a. Müthiş özellik. Selesi açılıyor. Selenin altında bibik bir tane depo var minnacık. Bak sele de böyle açılıyor. Buradan kıskacını kaldırıyorsun böyle. Aa bu sele, bu akü. Aa burada da böyle yedek bezmez bir şeyler. Depoda bu. Mal bu yani, bu kadar.
Sonra bunu kapattıktan sonra da kolay olsun açılmasın diye kilidi var üzerinde. Hani yersen kilidi de var. Arkada port bagaj var. Bir de bu kocaman motosiklet iki kişilik. Hani sele konforu dediğimiz şey zaten bu bir dört. Hani biraz daha az uca oturdu şu dört. Bu iki kişi olunca komik oluyor baya. Baya hani etrafa gülücükler saçtırttık sayemizde. Çünkü oturuş pozisyonumuza bakarsan eğer, aha bu. Yani şurada arkamda ne kadar yer varsa buraya birini sığdıracağız. Hani zorlasak 3 kişi de olur mu acaba falan diye düşündürtüyor. Kumandalar, düğmeler ta 1960'ların 70'lerin Japon motosikletlerinin icat ettiği formatta. Hem farın yeri hem ateşleme butonu, ki bu ateşleme butonu sonradan eklenmiş. Normalde o motorlar hep kickstart'tı. Marş motoru genelde olmuyordu o kadar küçük bloklarda. Burada işte uzunu kısası var, jiglesi var ve sesi böyle fıtı fıtı. Ayağına da müşür takmışlar. Yan ayağı açarsak çalışmıyor. Dolayısıyla öyle bir güvenlik önlemi de koymuşlar sonradan Çinli dostlarımız. Ses de bu. Bu böyle fıtı fıtı. Minnacık, bak bu kadarcık hap kadar bir sürat göstergesi var. Onun önünde de boş ışığı var. Aşağıda da benzin depo göstergesi var ama onu biz aldığımızda üzerinde yoktu. Hani benzin biterken o ışık yanıyor. Böyle sonradan eklemeler takılmış ve bu böyle biraz daha neşeli hale gelmiş. Ha, önde tek disk fren var. Şimdi bu öndeki tek disk fren elbette güzel gelebilir ama eğer zemin ıslaksa ve elimizi böyle iyi ayarlayamazsak sap diye kilitlenebilir, yapıştırabilir. Çünkü lastikler biraz arazi lastiği. Genel olarak 76 kiloluk böyle 125 cc 4 vites bir motordan ne beklenebilirse onların hepsini bence fazlasıyla veriyor. En önemlisi de bu kadar basit bir motosiklette beklenen şey bu kadar çok eğlence olmamalıydı. Biz bu kadar eğleneceğimizi tahmin etmiyorduk bu aletle. Biz çok eğlendik. Müthiş eğlendik. Hatta bahçemizdeyken bu daha motoru buraya getirmeden evvel bütün çalışanlarımız sırayla teker denedi falan.
2017'de gelecek olan büyük ekonomik krizle baş etmek için ve bu kış şartlarında büyük motorunuzu, kıymetli motorunuzu ziyan etmemek için böyle küçük bir alternatif düşünüyorsanız bu ve bunun tarzı motosikletlere bir bakın derim. Hani bu alet 4000 liraya kredi kartına 12 taksit, bayağı bir bütçenin dostu, bir de çok az yakıyor hayvan ve çok eğlenceli. Bir de gittiğiniz her yerde sempatik adam oluyorsunuz. Böyle düşmanca bakılan motorcu değil de ya ne haber abi ne güzel şey onu ne yap nereden buldun onu falan muhabbetlerine maruz kalınıyor. Çok hoş, çok güzel, sosyal motorculuğa destek bir alet bu. Bir deneyin, belki hoşunuza gider. Görüşmek üzere.